Kıymetli dostlar, sual ediyorsunuz. Bir namazı kıldığımız esnada namaz tamamlanmadan önce vakit çıkarsa bu namaz bozulur mu? El cevap, sabah ve cuma namazı dışında namaz kılarken vaktin çıkmasının o namazı bozmayacağı konusunda ulema bir görüş birliğindedir. Sabah namazında ise güneş doğarken namaz kılmayı nehyeden hadis-i şerifler olduğu için güneşin doğmasının kılınmakta olan namazı bozacağı ulemamız tarafından başta Ebu Hanife olarak ifade edilmiştir. Diğer mezhep imamları sabah namazının bir rekatı kılındıktan sonra güneş doğar veya ikindi namazının bir rekatı kılındıktan sonra güneş batarsa o namazın tamamlanacağını ve geçerli olacağını bildiren ifadelerde bulunmuşlardır. Bu açıklamalarımıza göre sabah namazında bir vaktin namazı kılınırken diğer vaktin girmesiyle kılınmakta olan namaz bozulmaz diyebiliriz. Yine sual ediyorsunuz, hangi vakitlerde namaz kılmak mekruhtur ve bunun sebebi nedir? El cevap, güneşin doğmasından yükselmesine kadar olan zaman diliminde güneş tam tepe noktasındayken ve güneşin batma zamanında namaz kılmak mekruhtur. Dinimiz Allah'tan başkasına ibadet etmeyi yasaklamıştır katiyen. Belli vakitlerde namaz kılınmasının yasak veya mekruh olması da bu bağlamdadır. Güneşin tam doğuşu, tam tepe noktası ve batış halinde olunduğu zamanlar mecusilerin ibadet vakitleridir. Bu sebeple namaz kılınması bu üç vakitte yasaklanmıştır. Ateşperestler ibadet vakitleriyle çakışarak Müslümanların onlara benzememesi amacıyla böyle bir yasak konulmuştur. Bütün inananlar kendi kimliklerini Kur'an'a uygun olarak inşa etmelidirler. İbadet bilinçlerini geliştirmelidirler. Ayrıca bu vakitlerde namazın kemal anlamda edasına engel bir özelliğinin olduğunu ifade eden alimlerimiz de olmuştur. Cenab-ı Hak hepimizi maddi ve manevi musibetlerden masum ve mahfuz eylesin. Suallerinizi sitemizden bize ilettiğinizde acizane cevap vermeye devam edeceğiz. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.